Şükürler olsun. He, sen her kötü yola gidersen lan beni çek.
Yani alım gücü güzel mi abla? Ekonomi güzel mi?
Vallahi alan alıyor. Para olan da para var, olmayan da yok. Ben doğdum bittim, hayat aynen böyle.
Fakir tam fakir, zengin.
Zengin zengin, fakir de fakir. Ezelden de öyleydi. Ben çocuktum, komşunun önünde televizyon vardı, bize radyo yoktu. Ne yapalım şimdi? Yani kaç sene önce. Yalan mı?
E şu an iyi diyorsun yani ekonomi.
Varsa. La yerim Allah'ını seversen git şuraya yemekçilere, git gün görene ocak başına git. Millet sokaklarda yiyorlar be. Evde yemek yok bunlarda.
Buralarda mı diyorsun?
Her tarafta.
E buralardaki çoğu turist.
Kimse aç değil, aç değil. Turistlerde para daha çok.
Sen emekli misin abla?
Vallahi ben de emekte yok. Allah'ıma sonsuz şükürler. İyiyim. Hayatımdan memnunum.
Nasıl geçiniyorsun?
Sağlığım. Hadi sürüne sürüne geçiniyor.
Emekli mi? Niye sürünüyorsun? Ekonomi güzel.
Vallahi hiç acıdan ölmüşün mezarını gördün mü sen?
Yok.
Herkes Tayyip kötü, Tayyip kötü. Gelen ne yapacaktı? Gelen ne yapacaktı?
Ya gelen bir şey yapacak. Bu şu an AK Parti veya CHP olayı değil ki bu.
Hep millet AK Parti'ye yükleniyor. Vay oğlum.
Hayır, ekonomiyi soruyoruz biz.
Vay oğlumu Cumhurbaşkanı gelsin kurtarsın. Adam kendini kurtarsın önce. Öyle mi?
Niye? Neyi var ki?
Kadın diyor yani oğlum esrarcı oldu da gelsin de. Halis Muhlis Karadenizli. Topladık, Allah'ıma şükürler olsun. Allah verdi topladı. Tayyip verdi bana fındığı. Yok da fındığı Tayyip mi verdi bana? Allah verdi benim rızkımı burada topladım. Ne yapalım? Allah Allah. Olmasa kış oluyor, dolu oluyor, hiç olmuyor. Millet ya.
Yani bizi tarım hani çiftçilikte insanımız bitmiş yani şu durumda. Ben de Karadenizliyim. Giresunluyum. Tabii. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi sizin gündeminiz tam olarak nedir? Yani konu nedir? Ben onu
Alım gücünü soruyoruz, ekonomiyi soruyoruz. Yani düzelecek mi bu ekonomi? Çünkü güzel diyenler var, teyzemiz güzel diyor.
şimdi diyorlar ya kafanı kaldır kalabalık, çok kalabalık. Şu an zaten turistik bölgedeyiz. Yani burası yukarısı Sultanahmet, Ayasofya oralar hep turistlerin olduğu yerler. Tabii ki alım gücü zorlaştı. Neden? Çünkü artık dört bir yanımız hep savaş içinde. Yani savaş artık kapımızda. Yani girmesek de bizi girmeye mecbur kılıyorlar. Yani her türlü ekonomiyle oynuyor. Çünkü
Allah korusun. Niye gelmesin de savaşa girsek seve seve gider misiniz?
deriz ya gideriz tabii.
Vallahi 3 günün yola orman tadı bile saklarırsınız be. Vallahi gitmezsin, gitmezsin.
Ya şimdi
Türkiye diyor yalnız.
Türkiye eski Türkiye değil.
Başka bir yer değil.
Şimdi bunlar
E ablacığım sen git Filistin'e. Sen git. Ya tamam git. Sen git yani.
ya
Bir hayır benim anlamadığım bir fedai Türk genci mi?
insanlık için yardım isterlerse gideriz yani.
Gelsin sıra bize gelsin.
Bak
Güle güle karşılarız.
İnsan dini, ırkı önemli değil. İnsan olsun yani. Nereden yardım istenirse biz oraya gideriz.
Ya yardım istenirse gideriz.
Ya insanlık, biz merhametli milletiz, anladın mı?
Ama şu.
Biz her yerde bulunmak mecburiyetindeyiz. Çünkü vicdan sahibi insanlarız. Anladın mı? Vicdan sahibi insan her zaman şuradaki birine zarar verdiğin zaman hani sen ona bir şey yapmasan da hani vicdanen rahatsızlık duyarsın.
Hani abla diyor ki Türkiye'de diyor böyle bir savaş olsa diyor karşılık verir misin? Yok vermeyiz, elimiz armut topluyor.
Tabii ki veririz.
Ya mantıken biz şimdi buradan halk olarak adamlar kalkıyor diyor ki biz Filistin'e girmeyi düşünüyoruz.
Niye vermeyelim biz ya?
Bize yol verin girelim. E mantıken böyle düşünen bir Türk genci. Sence burada savaş olsa ya abi 15 Temmuz'u görmedin mi ya?
Ya öyle saçmalık olur mu ya? Bizim hani yani bize verecek bir zarar, anladın mı?
Hayır diyor ki burada diyor
Burada bir yumruk oluruz yani, anladın mı? Birimiz hani ya o tartışılmaz.
burayı diyor savunabilecek misin diyor.
O 15 Temmuz'da falan gördük yani, anladın mı? Ne olursa olsun hani yaşadık biz onu. O bizim konumuzu dağıtmasın. Bizim konumuz ekonomi. Değil mi?
Evet.
Ekonomiyi konuşuyoruz.
Şimdi etrafımızda çok sıkıntılar yaşanıyor. Hani acayip derecede hani dolar bazında da çok şey. Artık çiftçilik denen bir şey kalmadı. Kimse artık köyüne gidip ekip biçmiyor.
Tarım yok.
Ha, tarım yok. Suçu gene atıyorlar ama ben öyle düşünmüyorum. Hani genel olarak insana bağlıyorum yani. Mesela dayım bugün emekli değil mi dayım? Memleket diyelim ki Giresun veya Trabzon. Bu dayım ne yapacak? Neyi kafasına düşünüyor? Belli bir yaştan sonra gidip memleketinde, anladın mı? Bir şey ekim, bahçesi varsa bahçesiyle ilgileneyim. Fındığı fıstığı varsa onunla ilgileneyim. Ne bileyim. Hani bunu düşünüyor. Artık o düşünce bitti bizim insanımızda. Teknoloji bize girdikçe hani teknolojiye rahat bir şekilde hani alıştıkça bizi bitirdiler. Yani bizi bitiren teknoloji yani. Yani ne diyeyim sana, çiftçilikte insan rahatlık oluştu. Yani bugün bir tuşa basıyorsun, evine kadar yemeğini getiriyorlar. Bu bir de insanın hani şeyidir. Ya adam sana diyor ki kalk kardeşim yürü diyor ya. Yürü. Öyle değil mi? Bir program çıkartıyor sana, işte 10 adımda misal diyorum 5 kuruş veriyor. Öyle değil mi? Ben denk geldim yani, öyle var. 15 adımda işte şunu veriyor. Adam onun bile üçkağıtçılığını bulmuş böyle.
Ya sen şeyler diyorsun, 5 şınav çek, şınav 1 lira.
He. Aynen, şınav çek bilirim. Ya kardeşim sen bunu yapmak mecburiyetindesin zaten. Beden bu. Beden eğer yediğini hazmedemezsen, anladın mı? O seni rahatsız eder, hasta eder. Hani ne kadar yemenin de ne kadar içmenin de zararı vardır yani. Çok yemenin çok içmenin zararı vardır. Yani yediğini içtiğini yani hazmedemezsen, atamazsan, anladın mı? O seni hasta eder, affedersin, her türlü götürür yani. Ekonomi yani şu an çok sıkıntılı. Millet hani diyor hani hep boş geziyoruz yani, anladın mı? Hani şu an yarısından çoğu boştur.
Bu kafelerdekiler, lokantadakiler, onların hepsi Türk değil.
Hep gezmeye. Yani şeyi görmeye. Misal bizim hep tarihi yerler. Misal şuraya insan baktığı zaman hani eski hani çat pat hani anımsıyor, anladın mı? Mesela Sultanahmet olsun, Ayasofya olsun. Şimdi okudum işte UNESCO diyormuş ki Ayasofya'yı şeye çevirin. Ücretli yapın. Sen yapmışsın. Niye hani para? Öyle değil mi? Niye direkt para yani? Bakımı yapılıyor mu? Yapılıyor. İnsan rahatça gelip içeri giriyor mu? Giriyor. Seni bu direkt yani niye paraya dayatıyorsun? Şey yapmaya çalışıyorlar yani, anladın mı? Benzetmeye çalışıyorlar. Sıkıntılı bir durum. Hani ekonomi için tekrar döneceğim ekonomiye. Ya alım gücü biraz, aldığın maaş da yani aldığın eşya da aynı kalmıyor. Hani mesela sen 10 sene öncesinden örnek veriyor. 10 sene öncesinden 3000 lira alıyorsan şimdi 10 sene sonrasına bakıyorsun. Adam sana işte 11 bin lira falan vermiş. Hadi bir 10 bin lira para vermiş. Öyle değil mi? Bunu böyle kıyaslamak lazım. Çünkü zaman geçti sen aynı durmuyorsun. Sen de yaşlanıyorsun.
Senin aldığın maaş az az yükseliyor ama ürünler
Ya işte bunun önüne geçilmesi lazım. Bu da neye dayanıyor biliyor musun? Bizim milletimize dayanıyor. İnsanlığa dayanıyor, anladın mı? Misal git şurada adam döneri 30 liraya veriyor. Tık bir sokak arkasına geç 40 liraya veriyor. Ne var? Ona bal He, işte bu serbest piyasanın kaldırılması lazım.
serbest piyasa.
Kaldırırsan hani eskiden bir çikolatanın üzerinde affedersin fiyatı yazıyordu. Şimdi niye yok abi?
QR koddan bakıyorsun abi. Her hafta etiket yeniden basmak para.
He? Yok, niye yok? Ya basmadan yok. Ambalajın üzerine basıyorlardı.
Evet. Ha aynen.
Ambalajın üzerine. Hani ben şey demiyorum. O etiket değil. Ambalajın üzerine tık 25 kuruş yaz abi.
Doğru söylüyorsun, evet.
Şeyin üzerine, şekerin üzerine bir kilosu ne koydun sen?
20 lira mı koydun misal diyorum. Yaz 20 lirayı, adam desin ki lan bilsin şekerin kilosu 20 lira.
Misal paket içinde olanlara tek tek satılamaz yazıyorlar hala.
Yani tek de evet öyle. Abi senin elinde. Bir de şu durumu düzeltecek olan bizim milletimiz yani. Bunu başka bir yerde aramak yani. Birini beklemeye gerek yok. Yani ortak fikir oluşturmamız lazım. Görüyor herkes, belli yani ortada. Ekonomi herkesin sıkıntısı. Misal şuradan 50 lira çıktığın zaman Aksaray'a kafan rahat gidiyordun evine. Ama şuradan kafan rahat gidemezsin. Şuradan şeye gidemezsin, ne diyeyim, Ayasofya'ya geçemezsin 50 liraya. Teyze de hani öyle dedi ama onu da şeyine var yani, merhametli insanız yani, anladın mı? Biz oraya gidelim. Ya tamam gidelim. Gitmesine de şimdi şöyle bir durum var. Adam çıkmış diyor ki biz İsrail'i yıkalım, vuralım, kıralım, keselim, biçelim. Ya senin Netanyahu'da ne farkın var kardeşim? Peygamber öyle mi yapmış? Önce bir toplamış kardeşim millet etrafına. Demiş ki biz bunları hani konuşacağız. Adamın üzerine her şeyi yapmışlar. Öyle değil mi? Affedersin, kokan işkembeyi bile atmışlar. Adam gene beddua etmemiş. Sen kimsin ki adama diyorsun ben oraya gideyim kesim biçeyim. Yanlış mıyım? Yani sen öyle kesip biçtikten sonra o adamınla arandaki fark nedir? Bana onu söyle. En güzeli barıştır abi. Anladın mı? Barış bir şekil olacak. Toprak hani onların zaten şeyi o. Şimdi o adam Netanyahu dediğin adam son zamanlara hükümet kuramamış. Yani gidiciydi. Bir ay içinde bu olaylar olmasaydı o adam zaten gidiyordu. İşte oranın aşırı diyorlar ya, aşırı dinci mi diyor, aşırı Siyonistleri. Onların şeyini alarak işte böyle bir şeye kalkıştı ama yaptığı en büyük savaş suçu. Çocuklar ölüyor, insanlar ölüyor.
Kesinlikle.
Vicdanen de çok rahatsızız. O teyzenin dediği de odur. Yani vicdanı kabul etmiyor artık, anladın mı?
Çok teşekkür ediyorum abi yorumlar için, çok sağ ol. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Normal gündemi soruyorum, ekonomiyi soruyorum Türkiye'nin.
Ekonomi insanlara bağlı. Çalışan insanların bir sıkıntısı olmaz diye düşünüyorum. Bu biraz insana bağlı. Hantal bir adam çalışmadığı müddetçe para kazanamaz. Akşama kadar atıyorum burada dursan bir şey kazanamaz.
Evet.
Bu biraz insan içinde olacak. Çalışmaya bağlı olacak. Kendini geliştirecek.
Ama şimdi bir genç çalışsa da şu an mesela ticari zekası yok diyelim. Ticaret yapamıyor.
Hı.
Asgari ücretli bir işe girip çalışmak zorunda.
Evet.
Yeterli bir ücret mi asgari ücret?
Örnek veriyorum, asgari ücrete göre gitmesin. Meslek geliştirsin kendini. Atıyorum gitsin yağcılıktan başlasın. Kendini operatör olarak geliştirsin. Asgari ücretle çalışacak. Operatör olduktan sonra 30-40 bin lira maaş alacak.
O zaman şöyle yapması gerekiyor. Okul okumaması gerekiyor.
Okul okusun canım, okul okusun, atıyorum okulda başarılı olamadı. Başka bir sanayide kendini geliştirsin. Başka bir sektörde.
Yaş geçiyor abi.
Yaş getiriyor, yapacak bir şey yok. Hayatın şartları bu.
25-26'da üniversite bitiyor. Bu sefer evlenmesi gerekiyor. Bu sefer meslek yok.
Meslek yok normal yani, meslek yoksa ben baştan dediğim gibi bu insanın şeyine bağlı, kendisine bağlı. İnsan içinde olacak. Bir insan çalışkan oldu mu yapar. Böyle taşı sıkar, suyunu çıkarır, geçimini yapar.
Biz çalışkan bir milletiz. Biz çalışkan milletiz zaten.
Ama Avrupa'dan gelen vatandaşlarımız da Türk gençleri çalışmıyor diyor.
Var var. Şimdi bak Türk gençleri çalışmıyor değil. Adamlara iş imkanı sağlanmıyor. Sağlansa adamlar çalışır. Bu nasıl söyleyeyim, mesleki liselerin geliştirilmesi lazım. Atıyorum ondan sonra eğitimde biraz daha gençlerin önünü açılması lazım. Ve benzeri şeyler.
Sığınmacılarla alakalı olabilir mi bu Türk gençlerinin çalışma isteğinin azalması? Çünkü
Ya zaten insan herkes kolaya kaçıyor. Mesleğin kolay, nasıl Avrupa'ya giderim, kolay bir şekilde geçimi yapabilirim. İşin şeyi kolaya kaçmak değil. İnsan böyle bir iş yaptığı zaman, bir sektöre atandığı zaman bedenini bile koyacak. Atıyorum hafiften bir işe girecek, bir sektöre girecek.
Yavaş yavaş kendini geliştirecek, atıyorum bir kurumsal bir firma açacak. Yavaş yavaş işini takip edecek, biraz çabalayacak, bedenini yıpratacak, kendini ortaya koyacak. Hiçbir şey kendinden olmuyor.
İşverenlere de soruyoruz. İşverenler Suriyeliler giderse vay bizim halimize diyor. Türk gençlerini onlara yaptırdığımız işi yaptıramıyoruz diyor abi.
Alakası yok. Önceden Suriyeliler burada var mıydı? Yoktu. Türkler çalışıyordu. Şimdi Suriyeliler geldi. Ben onlara katılmıyorum.
İşverenlere de sorduğumuz zaman Suriyelilerin yaptığı işi Türkler yapmıyor diyor.
Alakası yok. Önceden Suriyeliler mi vardı burada?
Evet, mantıken düşündüğümüz zaman öyle abi.
Aynen. Önceden Suriyeliler yoktu.
Suriyelilerle mi kuruldu burası?
Tabii ki canım.
Bir Türk genci de çalışabilir. Bir Türk gencinin de elinden, hatta onlardan daha fazlası elinden gelebilir diye düşünüyorum.
Atatürk'ün dediği gibi Türk milleti zekidir. Türk milleti çalışkandır.
Çalışkan. Vallahi çalışkanız.
Vallahi çalışkandır.
Vallahi çalışkanız.
Ekonomiden, gidişattan, kendi şartlarımdan çok memnunum. Niye? Ben hiçbir zaman kimseye muhtaç etmedim kendimi. Ben kendi işimi kurdum, projelerimi öğrettim, firmamı kurdum, kendimi geliştirdim. Para da kazanıyorum. Para kazanan insan ister enflasyonu yükselsin, ister şartlar zorlasın, bir şekilde hiç seni dokunmaz, etkilemez, umurunda bile olmaz.
Peki abi bu Türk gençleri şu an Avrupa'ya gitme hayalleri var. Bir kaçış olarak görüyorlar. Mantıklı mı?
Bence mantıklı değil. Bir insan bir şey yapabiliyorsa burada da yapabilir. Avrupa'da ne imkanın olacak? Burada bir şekilde dilin var, kendini geliştirebilirsin, çevren var. Yani daha iyi burada iş kurmak daha iyi gibi geliyor bana düşüncem, evet.
Peki abi çok teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ ol abi.
Sağ olun, kolay gelsin.